YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Starbucks doğum günü içeceği nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte hemen video içeriğimize başlayalım. Yıl içinde mobil uygulama ile iki yüz T L ve üzeri Starbucks alışverişi yapmak şartıyla doğum günlerinde içecek verilmektedir. Bundan bahsedelim. Yani e, tabii önemli unsur Starbucks mobil uygulamasında kendiniz e, doğum tarihi bilginizi mutlaka kaydetmeniz gerekiyor. Bu daha sonra değiştirilemez. Örnek veriyorum, bir Kasım olduğu zaman siz iki yüz T L üzeri Starbucks mobil uygulamasında harcadığınız takdirde doğum gününüz e, mutlaka içecekle geçecektir. E, ve şu şekilde de bilgilendirme sağlayalım. E, özel tatlı kategorisinde de e, doğum gününüze özel yüzde elli indirim sağlanacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.